Şuna bir bakın Twitch kahkaha tufanı 14 artık korkmuyoruz diye bir video gelmiş hemen ona bakıyorum. Sonra okuyacağım abonelerimi donetlerimi efendim. Adam bir level geçiyor. Ulan! Ulan nasıl ya? Kimin abonesi bu? bu benim abonem birazcık yarabbim. Silahlar eşit vermiş. Allah Allah. Anamız. Ne oldu? Tamam. Şimdi e, şeye gideceğiz. Aha. Ne oynuyor? Ya? için kullanılır. Güzel. Merhabalar. Anamız. Nope. Abi niye korku oyunu oynuyorsunuz? Oynamayın şu oyunu. Bu arada Hakkı Layers of Fear'a başladı biliyor musunuz? Sabah gülmekten ölüyordum. Çok eğlenceliymiş izlemesi. Ben şimdi anladım sizin neden korku oyunu oyna dediğinizi. Hakkı oynuyor çok eğleniyorum gerçekten. Çok sinir bozucu bir şey bu arada. Ne? Ben onu havada yakalarım. Alatlar eklemiş çıkıyor düzelteceğim birazdan. Atma bacı Atma. Ananı At. Lan atma lan. Ben de o ben de ben de göğsümde yumuşatacağım. <laughs> ben de o ben de ben de. Korkumdan öleceğim şimdi bana güveniyorsunuz çünkü. No. Yürüme. sen ne biçim insansın? Hani bile şerefsizlik olur mu yani? Dur smoke atayım hem bekle smoke attım. Kanser kötü. Dur ama. Mitar Smoke <laughs> mu? Şakası, şakası. <laughs> Seni bıraktım bak sakın. Sen ben burada. Yo yo ben düşmem. Oo <laughs> bu. Hani <laughs> adam çok kötü vurdu. Size şöyle söyleyeceğim. Şimdi bu oyunu biliyoruz. <laughs> o kadar bilmem, değil mi? smoke diyor. <laughs> Tamamlar. Artık herhalde korkma morkma bilmem ne falan filan atlattık onları. Tamam. Tam, tam yer nerede? Yemin <laughs> ediyorum altıma işleyeceğim. Yukarıdayız yardım edin yukarıdayız yukarıdayım. Artık herhalde Dın <laughs> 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 ben çok gülüyorum böyle şeylere ya. <laughs> Bu hangi oyun ki? Aynı oyun mu acaba? Burası boş. Ben bir daha Abi A'ya gidiyor bunlar bence. S*** varmış adam Atın üstüne at mı? mi? Ya insanlar aşağıya koyuyorlar öyle bir şey Kimse koymuyordu normalde <laughs> Ne olduğunu görmedim Ne olduğunu Hayatını görmedim Olmuyormuş öyle bir şey, şey. <gülüyor> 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 Neden abi peki? Yine hayatına şöyle girsem ne yapabilirim? <laughs> Abi Sürekli şıklatmayın parmağınızı bırakın artık on. <laughs> Hayır Mert istemiyor. Şerifle gidiyor. Seninde senin ya. Bitti A V P. Tam niye deşlemedin bak. Nereye, Nereye gidiyor Elbette <laughs> bak. İyi akşamlar delikanlı. Gelinçi görmek ister misin? Bir şey söyleyeceğim, Normalde de böyle oynuyor. O giderek uzaklaşıyor. Çünkü ben ilk e, CS e oynamaya başladığımda mesela ilk FPS e oynamaya başladığımda ben kendim bireysel olarak hareket ettiğimde e, kesinlikle de şey olacağını düşünüyordum. Hani oyunun içerisinde daha hareket edebileceğime inanıyordum. Yani bu konuda inancım çok yüksekti en azından. <laughs> Aha, aha, adam Güney Tarkan gibi ayakta öldü lan. O ne la ya? Onu. Ne onun o? Bir dakika o ne o ne? Bak o bir mor şey bir baksana içinde bir şey var mı? Ne? Adam. Aa ne o? Adam, ya fışkırtmadı o. Oğlum, adam, <laughs> <laughs> bir şey söyleyeceğim. Ama ne diyorsunuz lan? Arkadaşlar ad şey adamın şey pipisi var mı? Bana onu söyleyin ona göre yanlış yaklaşacağım. Dur ben gideceğim. Ben de ba önündeki başka pipisi yerde galiba. Abi öyle Acabam mı boyutta değil o ne olur bir adam Ne <laughs> o ya? Senin ananın ağladı bu. Ya önüne bağlamış işte. Size. Yerliler bu bağlama böyle değil yapıyor. <laughs> lan nasıl yerli? Bakayım. Hangi oyun <laughs> bu? <de> bağlamış, hiç <laughs> yerli Afrika Bu oyun Grinel mi? ya Harun ya Belli oldu niye önerdiğin oyunu ya öyle bağlanmış falan değil adamın göğüs kafesine kadar uzanmış şuna bir bak. <laughs> <yok>. Merhabalar. <laughs> ananı s**tim dur dur o silah alamadım. No. <laughs> ya ananı s**tim ama ya. Abi çok heyecanlandım bu nasıl geldi ya. Ya abi heyecanlandım <laughs> s**tim ya. <laughs> Vallahi heyecanlandım. Çek bunu saymıyorum. Bu ne abi ya? Bir daha GTA oynarsın. Bir de saymıyor Bunu saymıyorum ya. <gülüyor> <gülüyor> Aniden bir şey çıkmasın. Çıkacak. <laughs> <laughs> <oluyor ya>? Bizim <laughs> misin? <laughs> Bak bu flaşı biz Türkiye'de deven atabiliyoruz. Hazır mısın? Böyle bir plaj attı ki suyu döktü. Hahahaha Aaa 3 hocam, uyudun mu? Ah, Aaa gerçekten zıpladın ya. Of! Cıldım. Hadi komik Cıldım. Ay ay! <gülüyor>